Mısın? Karda kışta yolda mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin dost gelsene? Antalya'da Kaş'ta mısın? Karda kışta yolda mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin dost gelsene? Günler uzadıkça uzar, cuma cumartesi pazar. Günler uzadıkça uzar, cuma cumartesi pazar. Yaralarım durmaz azar, neredesin yar gelsene. Yaralarım durmaz azar, neredesin yar gelsene. Elmalı'da Kaş'ta mısın? Karda kışta yolda mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin yar gelsene. Antalya'da Kaş'ta mısın? Karda kışta yolda mısın? Başın dertte hasta mısın? Neredesin yar gelsene.
Şimdi Mehmet abi ilham geldi. Mehmet abi böyle bir şey düşledi. Buyur Mehmet abi, o düşlediğin şarkıyı söyle madem.
Turgat çekelim bunlar boşa gitmesin.
Hemen ya abi elimi de öyle.
Sen bir su versene.
Boşa gitmesin başkanım.
Çay getirelim.